Çocukken içimden geçen bir soru vardı. Neden bir ömrü var insanın? İnsan neden tek seçeneklerin insanı? Neden bir ömür daha yaşamak mümkün değil? Bu soruyu ilk sorduğumda çocuktum daha. Üniversite sınavına hazırlanıyordum. Tercih kitabının arasında okullar vardı. İstanbul'da, Boğaz'da bir okul. Penceresi denize bakan. Resmini bulup masamın üstüne asmıştım. Baktıkça heyecanlandırsın. Baktıkça daha da gayrete getirsin diye. Sonra sınava gidişimi hatırlıyorum. Otobüsün camından dışarı bakarken kurduğum hayalleri. Elimde tuttuğum kalem beni nerelere getirecekti? Bir kalem. Sadece bir kalem. Şıkları doldurduğum bir kalem. Silgim olmasa da olurdu. Hazırdım kusursuzca cevaplamaya her soruyu. Sonra o günü hatırlıyorum. Sınav sonuçlarının geldiği günü. Postanenin önünde nöbet tuttuğum o merdiven kenarı. Postacının getirdiği resmi devlet baskılı zarf. Üstünde ismim. Kazanırsam herkese sürpriz yapacaktım. Anneme, dedeme, amcaoğullarıma. Hepsini toplayacaktım. Kazanamadım diyecektim önce. Sonra sınav sonucunu gösterecektim. Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği. Ben İstanbul'a gidiyorum. Biraz burulurlar ama sevinirler diyordum. Nereden bilirdim ki hayat sınavının bütün sınavlardan daha ağır olduğunu? Nereden bilirdim ki bu sınavın silgisiz, kalemsiz, seçeneksiz olduğunu? Tek bir şık, tek bir seçenek. İster yumuşak uçlu kalemle doldur, İster sert, İstersen hiç doldurma. Bir gece kapımız çalındığında anladım ben bunu. Ablam üç çocuğuyla geldiğinde,
Ana, ben geldim.
dediğinde, büyük vardı artık omuzlarımda. Taşımak zorunda olduğum, asla bırakıp gidemeyeceğim bir yük. İşte o gün sordum kendime ilk defa. Neden tek bir hayatı var insanın? Neden bir ömür daha yaşayamaz ki insan? Babamın ölmediği, ablamın üç çocuğuyla baba evine dönmediği, benim okuduğum, hayalini kurduğum o deniz gören pencereli üniversiteye gittiğim, hepimizin mutlu olduğu başka bir hayat neden mümkün değil?